Şule Hoca'yla e, konuşalım. Hocam merhaba. Merhabalar. Şimdi e, sorarken utanıyorum ama soracağım yine. E, dünkü kararda kararın hukukla bir ilişkisi var mı? Şimdi bence yok. E, çünkü siyasi partiler kanunu siyasi partilerin il ilçe kongrelerinin nasıl yapılacağını düzenliyor ve bu konuda özel kanun niteliğinde yani diğer kanunlardan önce uygulanması gereken şey siyasi partiler kanunu. Siyasi partiler kanununa göre o kongredeki seçim süreci ilçelerde ilçe seçim kurulunun illerde il seçim kurulunun büyük kongrede de YSK'nın kontrolü altında da gerçekleşiyor. Ve e, i̇ki gün içinde tutanaklar e, tutulduktan itibaren iki gün içinde itiraz edilebiliyor ve aynı gün karar verilip kesinleşiyor. Net biçimde Siyasi Partiler Kanunu 21 diyor ki bu e, itiraz sonucu kesindir. Eğer seçimin sonucunu etkileyen bir hukuksuzluk, bir e, yolsuzluk tespit ederse de seçimi yeniler ve diyor iki aydan daha uzun süremez. Yani bir ay ile iki ay arasında bir süre koyuyor. 30 gün 60 gün arasında bir zaman dilimi belirleyecek ve derhal o seçimi yenileyecek diyor. Bu takdirde bile yargıya sen eski yönetimi göreve getir veya işte içinden birini seç ver ona yetkileri o yönetsin böyle bir şey hukuken asla yok. Yargının tek görevi temiz hukuka uygun seçimlerin yapılmasını sağlamak. Bu da seçim yargısının görevi. Yani burada ee, bu asli Hukuk Mahkemesi'nin görev alanı içine giren bir konu değil. Zaten seçim yargısının görevi ve aynı madde diyor ki kesinleşir. O ne demek? Bu karara karşı başka bir yere gidemezsin demek. Bu artık orada kesinleşti demek. Dolayısıyla yani bu e, asli Hukuk Mahkemesi'nin görev alanı içine giren bir konu zaten e, değil. Yetki Peki, bakımından o zaman da bu. Şimdi bu bir tür ben yaptım olduğu gibi bir şey oluyor. Öyle, ee, öyle gerçekten öyle. Hiçbir kanunda e, anayasal dayanağı da yok, yasal dayanağı da yok. Hiçbir kanunda olmayan bir yetki kullanıyor. E, nereden baksanız elinizde kalıyor. Yetkili yer değil, görevli yer değil. E, seçim yargısına bırakılmış. E, tüzel kişilik Ankara'da, dava Ankara'da olması lazım. Efendim, e, süresi geçmiş. Ondan sonra dava konusuz kalmış çünkü CHP yeni bir seçim sürecinin içine girmiş. Yargıya verilen yetkiler ne olabilir? Seçimi yaptırmak. Yani e, siyasi partiler Kanunu 121. maddesi diyor ki burada açık hüküm yoksa dernekler ve medeni kanun dernekler kanun medeni kanunda da e, medeni kanunda şöyle bir hüküm var: Eğer kongre yapılması gerekiyor ve yapı, yaptırılmıyor. Peki bu 15 Eylül'de devamı gelecek olan esas o büyük kurultay davası, mutlak butlan meselesi o da aynı kapsamda değil mi? Onun da yasal e tabii, olarak bir dayanan… Yani çok çok benzer aynı hukuki şeylere tabi işte bunlar. Zaten organik bağlantı da var. Çünkü ilçe kongresi, il kongresi büyük kongre. Oradan öyle geliyor. Yani bu kademeli bir delegasyon zinciri var. CHP'nin üyelerinden delegelerine, delegelerinden yönetimine verilen bir yetki aktarımı söz konusu. Peki bu, şimdi hakikaten insan bir zor oluyor. Burada peki şimdi ana muhalefet partisi ve Son kamuoyu yoklamalarına göre ve 31 Mart seçim yerel seçimlerine göre ülkenin birinci partisi söz konusu. Bu partinin evet. e, yapabileceği ne var? İşte biliyoruz ki bir bir takım şeyler yapıyorlar. Delegelerden olağanüstü kongre için imza noterden imza toplamak gibi, istinafa başvurmak gibi. Ama bunun ötesinde hukukun da dışına çıkıp biraz da siyaseti şey yaparsak ne yapabilir CHP böyle bir konuda? Şimdi ben şunu söylüyorum. Burada Asli Hukuk Mahkemesi hukuken var olmayan bir yetkiyi kullanıyor. Ve tedbir kararı böyle tedbir kararı da olmaz. O da ayrı bir şey her açıdan. Böyle bir durumda karşınızda kendisine verilmemiş yetkileri kullanan bir mahkeme var. Bunun mahkeme eliyle yapılmış olması onu hukuk yapmaz. Yapılan şeyi de hukuki yapmaz. O zaman ne yapacağız? Biz buna direneceğiz. Diyorum ki ben Sayın Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarırken ne diyor? Anayasanın 104. maddesinin bana verdiği yetkiye dayanarak yapıyorum diyor. Doğru. E, aynı anayasanın birçok maddesi biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına İfade özgürlüğü, e, toplanma ve gösteri yürüyüşleri, e, protesto hakkı, her türlü dilekçe hakkı, siyasi faaliyette bulunma hakkı birçok hak veriyor. E, örgütlenme özgürlüğü veriyor. Biz de bu anayasal haklarımızı aynı kendisine yetki veren anayasadan alıyoruz. O halde biz de aynı kendisi gibi bu yetkilerimizi ve haklarımızı kullanırız ve şunu söyleyeyim o anayasal sistemimizin temelinde egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olması vardır. Bu karar aynı zamanda Türkiye'de bildiğimiz manada demokratik ya da demokrasiye benzer çok partili siyasi hayatı bitirir. Çünkü devletin bu yargı olsun başka bir şey olsun yönetim kademesini belirlediği bir siyasi parti demokratik ya da demokrasi benzeri rejimlerde olmaz. Ancak Diktatörlüklerde siyasi partiler serbest kuruluşlar değildir, devlet kontrolündedir, devlet de bir kişinin kontrolündedir. Şimdi bunun milletle ve tabanla bir ilgisi, bir alakası yoktur. Şimdi eğer tabanın partisi, tabanın elinden alınıp da başka birinin kontrolüne veriliyorsa, o zaman bu tabanda bunu kabul edemez, edemeyecektir. Burada e, demin söylediğiniz diktatörlükler dediniz. Yayının başında Edgar Schar'la, siyaset bilimci Edgar Şarla konuştuğumuzda o özellikle Macaristan'ı da çok bilen bir arkadaşımız. E, bu e, neydi? E, rekabetçi otoriterlik e, Türkiye için bu e, söyleniyor. Onun daha bir üst aşamasına geçilmekte olduğunu, bir rejim değişikliğinin söz konusu olduğunu söylüyor. Sizin de e, demin söylediğiniz gibi partilerin iktidarın kontrolünde ve tek insanın kontrolünde olduğu sistemler dediniz. Siz de benzer bir gidişat gözlüyor musunuz? Yani bu rekabetçi otoritelliğin de geride bırakılmak istendiği bir Türkiye mi söz konusu? Bence öyle. Çünkü bu kararın hukuki anlamı şu. Kararı okuduğunuzda görüyorsunuz ki şu anda davayı konusuz bırakacak olan bir seçim süreci içinde Cumhuriyet Halk Partisi. Yani bütün delegeleri yenileniyor. Baştan aşağı yeniden il yönetimi, ilçe yönetimi, genelmen hepsi yenilenecek. Seçimler yenilenecek. Şimdi bunu durduruyor. Diyor ki bir dakika diyor. Sen seçim yapma. Halbuki e, hukuk sadece yargıya seçim yapılmıyorsa yaptırma görevi vermiş. Ama bunlar yapılan seçimi durduruyorlar. Eski seçim hukuka aykırı yapıldı diyorlar. Ama eski seçimi yapan delegeyi tutup seçtiklerini görevden alıyorlar. Mantığa uygun mu bu? Değil. Mantığa da uygun değil, hukuka da uygun değil. Eğer eski seçim kötü yapıldıysa bırakın zaten seçim devam etsin. Parti kademeleri yenilensin. Gürsel Tekin ve ekibi de girsinler seçime kazanıyorlarsa gelsinler. Demokratik yol budur. Atanarak gelinmez. Ve de hukukun hiçbir yerinde bu örgütlenme özgürlüğünün özüne dokunur çünkü böyle yönetme yetkilerine sahip ben şunu kayyum atadım da bu yönetsin de bu şey gibi değil efendim bu kişinin temiz kudreti yok akli melekesini kaybetti ben atayım da bunun malını mülkünü yönetsin öyle bir şey değil bu bir siyasi parti hukukta böyle bir şey olamaz bu siyasi parti tabanı milleti milli iradeyi temsil ediyor ancak millet tarafından seçilebilir kademelere gelecek olanlar. Herhangi bir yargıç tutup da bu partiyi şu yönetsin, o partiyi bu yönetsin demeye başladığı yerde demokratik rejim çok partili hayat olabilir mi? Mümkün değil. Devletten izin aldığınız, devlet tarafından atanan kişiyi getirdiğiniz noktada çok partili hayat o ülkede yoktur. Partimsi yapılar olabilir, adına parti diyen uydu partiler olabilir, ama o rejim otoriter rejimdir çünkü izin verilen e, rol yapmak üzere iktidara aday olmak için değil. İktidarda hep bir tek kişinin kalmasını sağlamak için görev verilmiş kişilerdir onlar. Elbette ki rejim değişim süreci içinde. Ve elbette ki buna direnme hakkı vardır. Kaynağını milletten almayan hiçbir güç meşru değildir. Bu yargı kılıfına da girmiş olabilir, yürütme kılıfına da girmiş olabilir. Hangi kılığa girmiş olursa olsun meşru olmayan bir Yetki kullanımıdır. Hocam son olarak şunu sormak istiyorum. E, genellikle bu tür e, Türkiye'de e, çok partili hayata müdahaleler konuşulduğu zaman ya da seçim bir daha seçim yapılmayacak falan gibi şeyler de arada biliyorsunuz söyleyenler oluyor. Yok, seçim yapılır ama adil ve serbest seçim yapılmıyor. bu Tamam. Ya Şimdi tam de da... seçim. E şunu sormak istiyorum Türkiye'nin tarihini de bildiğimizde Osmanlı'nın son döneminden bugüne yaşadıkları vesaire ve Türkiye'nin bir tecrübesi de var. Kimileri de ben de açıkçası böyle düşünenler derim. Yani çok kabaca Türkiye buna Türkiye tarihi Türkiye'nin birikimi buna izin vermez diye düşünenler derim. Siz de öyle mi düşünüyorsunuz yoksa, ee, ...bu gidişte her şey olabilir mi diyorsunuz? Şimdi genellikle bu süreçlerden geçen ülkelere baktığımızda... ...ya demokrasiye geri dönüyorlar ya da daha hegemonyacı bir otoriterliğe evriliyorlar. Türkiye'de bir yol ayrımında. Ama ben Türkiye'nin bu otoriterleşme eğilimine direnç gösteren... ...toplumsal sınıfları olduğuna inanıyorum. Yani orta ve alt sınıfları, refah, adalet beklentisi içinde. Çünkü bu hukuksuzluk, hükümet sisteminin yağmacı karakteri, kaynak yağmasına yönelmiş karakteri insanları hem yoksul bırakıyor hem de güvencesiz bırakıyor. Dolayısıyla orta ve alt sınıflar arasında bir ittifak yaratıyor. Geniş toplum kesimlerinin bunu kabul etmeyeceğini düşünüyorum, direnç göstereceğini düşünüyorum. Bizim kendi tarihimize baktığımız zaman da bu direnci çok eski zamanlardan itibaren görürüz. Osmanlı Türk anayasal gelişmelerinde çok eski ve yerleşik bir kurum vardır. Milli irade, milli egemenlik. Yani kaynağını milletten alması. Bu ne demek? Seçimle iktidarı değiştiririm. Ben günü geldiğinde memnun olmadığım kişiyi sandıkta gönderirim. Ben sandıkta evet dersem kalır, hayır dersem gider. Bu fikir çok yerleşik bir fikirdir. Ve de e, Türk milleti e, büyük millettir. Yani böyle e, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra cetvelle çizilmiş bir ülke değildir Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti belli mücadelelerle kurulmuş bir ulus devlettir. E, ulusal egemenlik fikrine de sahiptir insanlar. Onun için ben bu gelişimlerin onaylanmadığını... İnsanları ee, insanları manipüle etmeye çalışıyorlar. Her şey hukukiymiş de her şey normalmiş gibi göstermeye çalışıyorlar. Ee, bunu e, kabul ettiremeyeceklerdir. Hani kandırabilecekleri insanlar olur ama e, büyük bir çoğunlukta e, her şeyi olduğu gibi e, görür yani e, her e, isteyen de e, istediğini elde edemeyebilir. İsteyebilirsiniz, büyük gücünüz de olabilir. Ee, ama bu güç acaba milli iradeye dayalı bir güç değilse e, başarılı olabilir mi? Zaten muhalefet güçlü olmasa herhalde bu baskılara maruz kalmazdı. Öyle anlaşılıyor ki iktidarın değişmesi olasılığı çok ciddi bir olasılık ki devlet e, yargısını kullanarak, tırnak içinde tek kişidir Türkiye'de devlet, e, kişi devletine indirgenmiştir çünkü. Bunu engellemeye yönelik bir takım kamu gücü kullanımları yapılıyor. Demek ki böyle bir olasılık çok ciddi bir olasılık ki engellenmek isteniyor.